Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyenler, kıymetli dostlar, bugün sizlere Peygamberler hayatından Hazreti Hud Aleyhisselam'ın hayatını anlatmaya gayret edeceğiz. Tabi Hazreti Hud Aleyhisselam deyince aklımıza Ad kavmi geliyor. Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavmiyle yaşamış olduğu mücadele ve Ad kavminin peygamberlerinin davetine karşı göstermiş oldukları o şiddetli direniş. Tabi Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavmiyle yaşamış olduğu mücadeleye değinmeden önce Ad kavmiyle alakalı kısa tarihi bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ad kavmi ismini Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın torunlarından olan Ad'den almaktadır. Ad, Yemen'de Hadramevt civarındaki Ahkaf bölgesine yerleşmiş ve onun neslinden gelenler burada büyük bir nüfusa, kalabalık bir nüfusa ulaşmışlar ve burada büyük bir şehir inşa etmişler. Tabi bu bölgenin ve bu bölge insanlarının, bu kavmin farklı özellikleri var. Allahü Teala'nın bu e, kavme bahşetmiş olduğu farklı özellikler var. Bunlardan bir tanesi e, gerçekten Allahü Teala Ahkaf bölgesini bereketli bir bölge kılmış. Etrafı yemyeşil olan, altında su depoları, e, yığın yığın malları, sürü sürü hayvanları ve muhteşem saraylara sahip olan bir kavim. Tabi Ad kavminin tek özelliği bu değil. Allahü Teala ayet-i kerimesinde de ifade ettiği gibi وَزَادَكُمْ fil halqi bastaten buyuruyor Rabbü Teala. Yani Allah sizi yaratılış açısından güçlü ve kuvvetli kıldı. Hakikaten Ad kavminin insanları gerek iri cüsseleriyle, gerek uzun boylarıyla ve gerekse uzun yıllar boyunca yaşayabilme özellikleriyle kendi dönemlerindeki diğer insanlardan temayüz etmektedirler. Ve bu kavim kendilerine verilmiş olan bu özelliklerden dolayı büyük bir kibre kapılarak etrafındaki insanlara zulmetmeye başlıyorlar. Etraflarındaki kavimlere baskınlar yapıyorlar, katliamlar yapıyorlar. Mazlum mağdur insanları, gariban insanları yüksek tepelerden aşağıya atarak öldürüyorlar. Ve bunun yanı sıra memleketlerine gelen yabancı insanların Yollarını ve yönlerini kaybedip kaybolmaları için yol tabelalarını değiştiriyorlar, insanlarla alay edip eziyet ediyorlardı. Tam bu esnada, yani Ad kavminin iyice azgınlaştığı, e, zulümde aşırıya gittiği bir e, zamanda Allahu Teala Hazreti Hud Aleyhisselam'ı kavmine peygamber olarak görevlendiriyor. Biz Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavmiyle yaşamış olduğu mücadeleyi daha iyi anlayabilmek için dilerseniz Ad kavminin sosyal ve kültürel yapısıyla alakalı, fikri yapısıyla alakalı, toplumsal yapısıyla alakalı bir takım bilgileri sizlerle paylaşalım. Ad kavmi ihtişama önem veren, gösterişli binalar diken ve bunlarla övünen bir kavimdi. Aslında gösterişli binalar dikmelerinin sebebi ölümsüzlük arzularından kaynaklanıyordu. Onlar da bir gün yok olacaklarını, bu dünyadan göçüp gideceklerini biliyorlardı. Ancak kendilerinden sonra gelen insanlar tarafından övülerek, anılarak, insanların dilinde yaşama, insanların dilinde anılma, anılarak yaşama, ölümsüz kalma arzularından dolayı muhteşem büyük binalar dikiyorlardı. Zulüm ve haksızlık yapan, adaleti değil aidiyeti önceleyen bir kavim idi. Gerçekten Ad kavmine baktığımız zaman aşırı kavmiyetçi ve aşırı ırkçılık özelliğiyle ön plana çıkıyor. Ad kavmi için insan olmak önemli değil. Eğer onlardan ise bir kimse, o insana değer veriyorlar, o insana sahip çıkıyorlar. Ama kendilerinden değilse zulme layık görüyorlar ve kendilerinden olmayan bütün insanlara karşı zalimane bir tavır takınıyorlar. Zenginlikleri çok olan, bağları, bahçeleri, suları ve adamları fazla olan bir kavimdi. En güçlü insanların kendileri olduğuna inanan ve güçleriyle başkalarına meydan okuyan bir kavimdi. Değerli dostlar, Ad kavminin bu sosyal ve kültürel, fikri ve toplumsal yapısına değindikten sonra gelelim Hazreti Hud Aleyhisselam'ın mücadelesini anlatan ayeti kerimelere. Hazreti Hud Aleyhisselam'ın mücadelesini anlatan ayet-i kerimeler şu şekilde başlıyor. وَاِلَى عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا. Biz Ad kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdik.
Burada kardeşleri Hud'u gönderdik. Yani kardeşler derken burada aslında gerçekten kardeş oldukları ifade edilmiyor. Aynı soya, Ad'e, soylarının Ad'e dayanmasından dolayı burada kardeşler olarak ifade edilmiştir. Yani aynı soydan oldukları için kardeşler olarak ifade edilmiştir. Ya kavmi ya'budullaha ma lekum min ilahin gayruh. Ya ya kavmi ya'budullaha ma lekum min ilahin gayruh. Yani ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir tanrınız, ilahınız yoktur. İn entum illa mufterun. Siz ancak iftira ediyorsunuz diyor Hazreti Hud aleyhisselam. Hazreti Hud aleyhisselamın bu davetine karşılık Ad kavminin önde gelenleri şu şekilde cevap veriyorlar. Ayet-i kerimeyi sizlere arz ediyorum. Kavminin önde gelenlerinden inkar edenler dediler ki, şüphesiz biz seni akıl kıtlığı içinde görüyoruz. Biz senin mutlaka yalancılardan biri olduğuna inanıyoruz. Gördüğümüz gibi Ad kavmi Hazreti Hud Aleyhisselam'ı yalancılıkla ve beyinsizlikle itham ediyorlar. Hazreti Hud Aleyhisselam ise buna cevaben şöyle diyor. Bende hiçbir beyinsizlik, hiçbir akıl noksanlığı, akli yetersizlik yoktur. Ben sadece Rabbimin bana vahyettiklerini sizlere iletiyorum diyor. Ve devam ede gelen ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. Sizi uyarması için içinizden bir adam aracılığıyla Rabbinizden size bir zikir yani vahiy gelmesine şaştınız mı? Hatırlayın ki Allah sizi Nuh kavminden sonra onların yerine getirdi ve sizi yaratılış itibariyle daha güçlü kıldı. Evet, burada Hazreti Hud Aleyhisselam'ın bir olan Allah'a inanmalarını talep etmesi, istemesi, davet etmesi onlarda büyük bir şaşkınlığa sebebiyet veriyor. Aslında bu şaşkınlık şunu ifade ediyor. Yani biz yüzyıllar boyu atalarımızın yapa geldiği bir adeti bırakıp da senin bir olan Rabbine mi iman edelim? Sen nasıl da ortaya çıkıp bizim bu adetimizi terk edip senin bir olan Allah'a tapınmamızı isteyebiliyorsun şeklinde bir şaşkınlık olarak ifade edilebilir. Ve bir başka ayet-i kerimede Hazreti Hud Aleyhisselam kavmine şöyle bir hitapta bulunuyor. Hud suresi elli ikinci ayet-i kerimede: Ey kavmim, Rabbinizden bağışlanma dileyin, sonra ona tevbe edin ki üzerinize bol bol yağmur göndersin ve gücünüze güç katsın.
Burada Hazreti Hud aleyhisselam kavminin içinde bulunmuş olduğu bu aşırılığı bırakıp e, tevbe istiğfarda bulunma, bulunmalarını istiyor. Eğer tevbe istiğfarda bulunursa, bulunurlarsa Allahü Teala'nın üzerlerine bol yağmur yağdırıp içinde bulundukları kuraklık sıkıntısını ortadan kaldıracağını ve yine Allahü Teala'nın kendilerine vermi, kendilerine vermiş olduğu o gücün, kuvvetin üstüne daha fazla güç, kuvvet vereceğini vaat ediyor. Ve Ad kavmi şöyle diyor. Dediler ki, ey Hud, sen bize açık bir mucize getirmedin. Biz de senin sözünle ilahlarımızı bırakacak değiliz. Biz sana iman edecek de değiliz. Hazreti Hud aleyhisselam her ne yaptıysa kavmi iman etmekten yüz çevirdi. Açık bir şekilde yüz çevirdi, açık bir şekilde inkar etti ve kabul etmek için hiçbir şekilde herhangi bir temayülde göstermediler. Ve onlar şöyle dediler. Sen bize tek Allah'a ibadet edelim, atalarımızın ibadet ede geldiklerini bırakalım diye mi geldin? Eğer doğru söyleyenlerden isen haydi bizi tehdit ettiğin azabı bize getir. Ad kavmi açık bir şekilde azabın kendilerine gelmesini isteyince, ki zaten kendi güçlerine, kuvvetlerine çok güvendikleri için kendilerini mağlup olmaz, helak olmaz zannediyorlardı ve başlarına da herhangi bir azabın geleceğini beklemiyorlardı. Onların bu meydan okuyuşundan sonra Hazreti Hud aleyhisselam şöyle diyor. Artık size Rabbinizden bir azap ve öfke inmiştir. Yani sizin hakkınızda azap ve öfke hak olmuştur. Artık nereye kaçarsanız kaçın, nereye giderseniz girin, gidin, hangi deliğe saklanırsanız saklanın, o azap gelip sizi bulacaktır ve sizi helak edecektir. Ve Mü'minun Suresi kırk birinci ayet-i kerimede onların başlarına gelen azap şu şekilde ifade edilmektedir. Derken onları o korkunç ses kaçınılmaz olarak kıskıvrak yakalayıverdi de kendilerini çöp, çör çöp yığını haline getirdik. Zalimler topluluğu Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Bir başka ayet-i kerimede bu azabın yedi gün sekiz gece devam ettiği ifade edilmektedir değerli kardeşlerim. Kıymetli dostlar, Ad kavminin inanç durumuyla alakalı, daha doğrusu onların Hazreti Hud Aleyhisselam'ın davetine karşılık vermiş oldukları tepkileri ifade eden ayet-i kerimelerden onların durumlarını vasfeden birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum.
İn entum illa mufterun, yani siz ancak iftira ediyorsunuz. Yani hak, hakikat davetine karşı vermiş oldukları tepkilerden birisi budur, iftira etmeleri. İftira etmeleri şöyleydi. Onlar diyorlardı ki sen bütün ilahları, bütün tanrıları tek bir ilah, tek bir tanrı mı kılmak istiyorsun diyorlardı. Aslında onların burada kastettikleri şuydu. Kainatta bu kadar iş varken, kainatta yapılacak o kadar iş varken, bu kadar işin tek bir tanrı tarafından yapılması onların mantığını, mantığına sığmıyordu. Çünkü güneşi doğudan doğuracak, batıdan batıracak, işte ee, doğa olaylarını kontrol edecek vesaire, bütün bu işler için ayrı birer tanrı gerekiyordu. Ve tek bir tanrının da bu kadar işin üstesinden gelebilmesi onlar için imkansızdı. Ve dolayısıyla burada Allahü Teala'nın sonsuz güç ve kudretine büyük bir iftirada bulunuyorlardı. Bir diğeri ise efela ta'gilun. Hala aklınızı kullanmaz mısınız? Onların akıl ve zeka ile hiçbir problemleri yoktu aslında. Çünkü bu kadar büyük binalar dikebilmek için, böylesine e, muhteşem bir zenginliğe ve servete kavuşabilmek için akıl ve zekaya ihtiyaç vardır ki zaten bu kavminde akıl ve zeka ile hiçbir problemleri yoktu. Ancak onların akıllarını kullanmalarına engel olan bir şey vardı ki işlerindeki o aşırı kibir idi. İşlerindeki o aşırı kibir akıllarını kullanmalarına engel oluyordu. Bir diğeri ise cehadu, apaçık bir şekilde inkar ediyorlardı. Bir diğeri keferu, hakikati gizliyorlardı. Bir başka vasıfları ise kezzebu, yalanlıyorlardı. Kezzebu lafzı iki yerde geçiyor ve bu ikisinin de farklı farklı e, manaları ifade ettikleri anlamlar var. Birinde başlarına gelecek olan azabı yalanlıyorlardı. Çünkü kendi güç ve kudretlerine güvendikleri için başlarına böyle bir musibetin geleceğini ve helak olacaklarını düşünmüyorlardı. Ve bunu da yalanlıyorlardı. <coughs> İkinci kezzebu, diğer kezzebu ise, diğer yalanladıkları ise ahirette. Ahireti yalanlıyorlardı. Onlar şöyle diyorlardı: İn hiye illa hayatune dünya. Bizim hayatımız dünya hayatından ibarettir diyorlardı. Yani ahireti inkar ediyorlardı.
Onlara göre zaman bizi yaratır ve yok eder. Zamana bir kutsallık atfediyorlar, zamana bir var etme ve yok etme vasfı yüklüyorlardı. Ancak günümüz açısından baktığımız zaman maalesef bizler ahiretin varlığını kabul etsek dahi ahiret varmış gibi yaşıyoruz. Ahiret varmış gibi yaşamak ne demek değerli dostlar? Ahiretin varlığını kabul ediyoruz. Tamam. Ancak ahiret için herhangi bir hazırlıkta bulunmuyoruz. Ahiret için hiçbir hazırlık yapmıyoruz. Rabbim bizleri ahireti için çalışan, ahireti için hazırlık yapan kullarından eylesin. Değerli dostlar, Ad kavmi ile alakalı üç husus öne çıkıyor. Bunlardan birisi aşırı zalim olmaları, diğeri büyük bir kibre sahip olmaları ve sonuncusu ise dünyevileşme problemi. Dünyevileşme problemi sadece Ad kavminde görülen bir şey değil. Belki kıyamete kadar devam edecek olan ve günümüzün de en büyük problemlerinden olan bir hastalık. Dünyevileşme hastalığına kapılan bir insanda ne gibi durumlar zuhur ediyor? Kısaca bunlara da değindikten sonra konuşmamızı, konuşmamı bitirmek istiyorum değerli kardeşlerim. Dünyevileşme hastalığına müptela olan bir insanda şöyle durumlar ortaya çıkıyor. Birincisi aşırı kazanma ve biriktirme hırsı. Bu hırs öyle bir hale bürünüyor ki sanki hiç ölmeyecekmiş gibi, sanki ebedi bir hayatı yaşayacakmış gibi bu ebedi hayatında kendisine yetecek kadar malı, mülkü, azığı biriktirmesi gerekiyormuş gibi yaşıyor. Bir diğeri ise başarıyı elde ettikçe kendinden biliyor. Ben yaptım, ben ettim, ben kazandım. Dişimle, tırnağımla kazıyarak ben bugünlere geldim. Gecemi gündüzüme katarak ben bugünlere geldim. Bugünlere gelene kadar kimse bana yardım etmedi diyor. Ve etrafında herhangi bir ihtiyaç sahibi olduğunda ben çalıştım, kazandım kardeşim, sen de çalış kazan diyor. Bütün ilişkilerini menfaat üzerine kuruyor. Evet, şunu unutmayalım ki menfaatin olduğu bir yerde merhametten söz etmek mümkün değildir değerli kardeşlerim.
İlişkilerini menfaat üzerine kuran bir insan artık insanlara değer üzerinden, değer verme üzerinden e, ilişkilerini yürütmeye başlıyor. E, bir insan e, kendisine fayda veriyor mu, fayda vermiyor mu? Bu şekilde ilişkilerini e, yürütmeye başlıyor. Falanca işte bana fayda sağlar mı? Bu adam bana bir şeyler kazandırır mı? Beni bir yerlere getirebilir mi? Eğer bana fayda sağlayacaksa bu insanla insani bir ilişki kurabilirim. Ancak bana hiçbir faydası dokunmayacaksa bu insanla hiçbir ilişkiye giremem diyor. İnanılmaz kibir hastalığı ortaya çıkıyor dünyevileşme hastalığına müptela olan bir insanda. Çünkü artık elde ettiği o maddi imkanlar neticesinde kendisini bir yere konumlandırıyor. Kendisine bir statü veriyor ve kendisinden seviye olarak aşağıda olan insanlarla diyaloğunu kesiyor. Çünkü elindeki o maddi imkanlar ona öyle bir kibir veriyor ki maalesef çevresindeki diğer insanlara karşı tavrı değişiyor. Onlara farklı bir bakış açısıyla kibirle bakıyor. Herkesi kendi rakibi olarak görüyor ve hasetle kavruluyor. Şimdi dünyevileşme hastalığına müptela olan bir insan sadece kendisinin zengin olarak kalmasını ister. Etrafındaki hiç kimsenin kendi sahip olduğu imkanlara sahip olmasını istemez. Haset ile kavrulur. Burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde kısaca zikredelim hasetle alakalı. Haset, o, ateşin odunu yok ettiği gibi amelleri yok eden bir hastalıktır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve bizler haset gibi çirkin bir ahlaka sahip olmaktan da Allah'a sığınırız. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için hesaplar yapıyor. Evet, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için hesaplar yapıyor. Ahirete iman ediyor. Az önce de ifade ettiğimiz gibi ahirete iman ediyor ancak ahiret varmış gibi davranıyor. Asıl düşüncesi, asıl yaşayış tarzı sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşaması. Bundan dolayı da ahiretle alakalı hiçbir hazırlıkta bulunmuyor. Rabbim bizleri ahireti için hazırlık yapan kullarından eylesin değerli kardeşlerim.
Bugünlük Hazreti Hud aleyhisselam ve kavmi Ad ile alakalı anlatacaklarımız bu kadar. Rabbim bizleri Hazreti Hud aleyhisselamın etrafında toplanan, ona iman eden kullarla haşreylesin. Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize emanet olarak bıraktığı Kur'an ve sünnet mirasına sahip çıkan, Kur'an ve sünneti anlayıp yaşamaya gayret eden, çevremizdeki insanlara örnek olabilen kullarından eylesin. Özellikle e, yaşamış olduğumuz, geçirmiş olduğumuz şu korona sürecinde e, yaşadığımız maddi ve manevi sıkıntılarımıza bir ilaç, bir merhem olması için Rabbimizden e, ruhumuza, kalbimize bir huzur ve sükunet vermesini, bedenimize sağlık, sıhhat ve afiyet vermesini niyaz ediyoruz. Allah'a emanet.